Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlere 4000 saat izlenme konusunda tekrar bir video çekeceğim arkadaşlar. Daha önce tekrar bir video attım arkadaşlar. Bu videoda 4000 saati nasıl daha kolay geçersiniz bunun hakkında bahsettim arkadaşlar. Çok güzel bir yöntem buldum arkadaşlar. Çok kısa sürede 4000 saatinizi bitireceksiniz. Hatta 2 haftalık bir süreçte arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, video sonunda eğer videom yararlı olduysa kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Amacımız küçük kanalları biliyorsunuz yükseltmek. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Chrome'a TR forum yazıyoruz. TR forum arkadaşlar. TR forum yazdıktan sonra OK diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde 3 tane aynı şekilde forum TR forum TR forum TR çıktı arkadaşlar. Ona tıklıyoruz böyle arkadaşlar. Forum TR forum TR yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim girişim var burada arkadaşlar. Var burada. Size yeni giriş göstereceğim. Burada buraya tıklayın diyor arkadaşlar. Oradan kayıt olabilirsiniz. Yani o aşama çok kolay arkadaşlar. Buradan bu şekilde arkadaşlar ben girişimi sağlıyorum. Giriş yaptınız, yönlendiriyorsunuz diyor. Arkadaşlar buralar çok önemli. Kesinlikle atlamamanız gereken bölümler yani. Her dakikasını anı anına izleyin arkadaşlar. Aşağı az bir şey indiğinizde gördüğünüz gibi forumlar çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan birine tıklayın arkadaşlar. Evet. Şöyle ama eğitim yazıyor ya mesela, ben oradan birine tıklayacağım. Yani burası çok önemli arkadaşlar. Forumun birine tıklamanız lazım. Ben eğitim yazan forumlardan birine tıkladım arkadaşlar. Yazısı önemli değil yani, önemli olan yazan bir yere tıklamanız. Az bir şey aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Yeni konu aç diyor burada gördüğünüz üzere. Size yakınlaştırıp göstereyim arkadaşlar. Şöyle yeni konu aç diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar o yeni konu aç seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tekrar arkadaşlar az bir şey aşağı iniyoruz ve böyle bir ekrana atıyor arkadaşlar bizi. Gördüğünüz gibi bizi böyle bir ekrana atıyor arkadaşlar. Bu ekranda arkadaşlar başlık yerine yazmanız gereken bir şey var. 1 veya 2 arkadaşlar. Ben 1 yazıyorum arkadaşlar. Bu mutlaka önemli. Ondan sonra alt kısma geliyoruz arkadaşlar. Buraya ne yapacağız? YouTube kanalımıza giriyoruz arkadaşlar. Yükseltmek istediğimiz saatini yükseltmek istediğimiz videomuzu seçiyoruz arkadaşlar. Örnek olarak ben bu videomu seçiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize
Gördüğünüz üzere arkadaşlar ben bu videomu seçiyorum. Paylaş butonuna basarak bağlantıyı kopyalayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kopyala seçeneği var. Ve buna tıkladım arkadaşlar. Siz farklı şekilde de kopyalayabilirsiniz. CTRL-C kullanabilirsiniz, yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu işlemi gerçekleştirdikten sonra şöyle Forum TR sitesine tekrar giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı yakınlaştırıyorum. Size göstermem gereken çok önemli alan aslında burası çünkü. Arkadaşlar kopyaladığımız videomuzun linkini buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli arkadaşlar. B kısmı var ya arkadaşlar, YouTube'nin B kısmı, hani bitiş kısmı. Arkadaşlar oradan tutuyoruz. Olmadı, bir saniye. Arkadaşlar o B kısmından en baş kısma kadar çekiyoruz. Mavi yapıyoruz. Yani silecekmiş gibi, kopyalayacakmış gibi. Ve siliyoruz o kısmı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bölü ve kanalımızın en önemli kısmı kaldı arkadaşlar. Buna çok uzun bir şekilde basıp hepsini böyle mavi yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şurada YouTube seçeneği var arkadaşlar. Ona tıkladığınızda görüyorsunuz bu şekilde alıyor. Arkadaşlar en fazla 30 video yapabilirsiniz. 30'un üstünde bir seçenek yaparsanız yani videonuzun hoparlörü gelmez, yani çalışmaz arkadaşlar. Yani saatiniz işlenmez. Arkadaşlar anlatmak istediğim yani çok kolay bir şey. Bunu tekrardan kopyalıyoruz arkadaşlar. Şöyle kopyala diyoruz. Buraya 30 tane bundan yapıştıracağız arkadaşlar. Yapıştır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya yapıştıracağız bundan. Yapıştır. Tekrar yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha yapıştırıyoruz. 4 tane oldu arkadaşlar. Bunu dörtlü olarak seçin. Kopyalayın arkadaşlar. Hiç uğraşmayın yani o kadar. Direkt şöyle 4 tane daha yapıştırın. 8 oldu arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar 4 tane daha yapıştırın. 12 oldu arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kopyalayın tekrar. Bir kere daha yapıştırınca 12 olmuştu ya arkadaşlar. Şöyle 24 oldu gördüğünüz gibi. 24. Bir 12 daha yapınca arkadaşlar. Hayır, bir 12 daha yapmayalım. 24 oldu. Biz buradan 6 tanesini seçelim arkadaşlar.
6 tanesini seçtik arkadaşlar. Tekrar kopyalıyoruz. Şuraya, buraya basıyoruz arkadaşlar. Buraya bir de 6 tane yapıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar çok önemliydi. Buradan sonrası kolay zaten. Uzaklaştırıp size göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altta 2 tane yeşil seçeneğimiz bulunmakta arkadaşlar. Yine de konuyu gönder var. Yeni konuyu gönder var. Mesajı ön izleme yap var arkadaşlar. Mesajı ön izleme yap diyoruz. 30 tane kopyaladık arkadaşlar. 30'dan bir tane bile fazla olmaması lazım arkadaşlar. Alta iniyoruz arkadaşlar. 30 tane videomuz aynı anda şu ekrana gelecek arkadaşlar. Bir saniye. Uzaklaştırayım daha net görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 30 videom aynı ekrana geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısım çok önemli. Unutmayın bunu. Şuradan hepsi açıldığında size göstereceğim arkadaşlar önemli olan kısmı. Ben video kasmasın diye arkadaşlar denemelik 5 tanesini açacağım arkadaşlar. Zaten siz yapmanız gerekeni yaparsınız. Benim bilgisayarım biraz düşük marka arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani siz daha güzel şeyler de yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu şekilde ekran çıktı gördüğünüz gibi. 2, 4, 6, 8. Daha gelecek arkadaşlar ama biraz kasıyor. 8 oldu tam. 10, 12, 14, 16. Arkadaşlar şöyle 18 oldu gördüğünüz gibi. 20 oldu arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar 30 olacak o, bakın 22 oldu. Aşağı doğru öyle gidiyor. 24 oldu arkadaşlar. Neyse ben size göstereyim. 26 arkadaşlar. 28. Şöyle 30, bakın sayfa bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu 30'unu aynı anda açabilirsiniz internetiniz hızlıysa eğer. Şu şekilde yapacaksınız. Size tekrar göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar mesela bir tanesini açtınız mı? Şöyle önce sesini kapatın arkadaşlar. Ayarlardan kalitesini düşüreceksiniz. Bu çok önemli arkadaşlar. 144 yapacaksınız bunu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlere
bunun da sesini kapatıyoruz arkadaşlar. Kaliteyi bunun da 144 yapıyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlar iki tane açtım gördüğünüz gibi. 3, 4, 5, 6.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba.
Denemelik size 6 tane açtım arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi hepsinin sesini kapattım arkadaşlar. Otomatik 144 diyor. Siz buna bakmayın. Kendiniz 144 yapmanız lazım. Bu en önemli olan kısım aslında arkadaşlar. Kendiniz 144 yapmanız lazım bunu.
Otomatik 144'ü normal kendimiz 144 yapıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde devamını da açabilirsiniz. Bakın ben 6 tane açtım arkadaşlar. Devamını da açabilirsiniz. Ben internetim kasmasın diye açmadım. Yani ben bu şekilde izlenme saatimi küçük kanalımda yükseltiyorum. Sizlere faydalı bir içerik olsun diye çektim. İsterseniz bir bekleyelim bakalım biraz, yani etkisini görelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu yöntem yani hiç kimse bilmiyor. Bunu ilk defa ben size açıklıyorum yani. Yani bunun için sizden bir şey istemiyorum. Benden sonra da paylaşacaklar olabilir. Arkadaşlar sizden tek istediğim destek amaçlı kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Videomun içeriği zaten arkadaşlar yani bir dakika izlediniz mi yarım saat izlediniz sayılıyor. Anlamı bu yani. Mesela 2 dakika izlemenizde 1 saat izlemiş sayılıyorsunuz. Çünkü 30 tane videoyu aynı anda açmış olduğunuz için. Benim videom 16 dakikalık arkadaşlar. Şuradan hesap makinesini açalım, size göstereyim arkadaşlar. Yani ne kazanacağımızı saatten yani. Arkadaşlar hesap makinesi nerede? Hesap makinesi şurada. Yazdım arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırıyorum. Arkadaşlar benim mesela videom 16 dakika. 16 çarpı 30 yapıyoruz değil mi? 30 tane video, 30 tane video katabiliyoruz oraya. 30'dan fazla yapmayın, bunu unutmayın arkadaşlar. 16 çarpıyı seçiyoruz arkadaşlar. 30 yazıyoruz buraya. Eşittir diyoruz. 480, yani 480 dakika arkadaşlar. 480 dakika kaç saat yapar? 4 saat 240 dakika yapar arkadaşlar. 240 dakika daha ne yapar? 480 dakika. Yani 8 saat buradan benim kazanmam oluyor arkadaşlar. 30 kere 30 sayfada da açınca bu videoyu arkadaşlar 480 dakika oluyor 16 dakikam. Yani 8 saat 4-8 saat toplamda arkadaşlar izlenmem oluyor. Sadece 16 dakika beklemem karşılığında arkadaşlar 8 saat izlenmem oluyor. Yani anlayacağınız videonun özü bu arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde böyle tekrar sayfayı gösteriyorum arkadaşlar. Yükseliyor yani her türlü. Benim içeriklerim bu şekilde arkadaşlar. Ben videoları bu şekilde atıyorum. Sizlere faydalı olsun diye elimden geleni yapıyorum. Sizleri de gerçekten ama gerçekten çok çok seviyorum arkadaşlar. Eğer ki bu videom size faydalı olduysa beni Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan takip ettim yazanlara 1000 takipçi ücretsiz olarak kendi gönlümden atıyorum arkadaşlar. Yapmışlığım da var yani, son videolarımda da görebilirsiniz. Arkadaşlar sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka da bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın yani. Son bir kez de yine size göstereyim arkadaşlar. Bakın şimdi size YouTube Stüdyo'dan arkadaşlar videomun son etkileşimini göstereceğim. 300 görüntüleme yazıyor değil mi arkadaşlar? Gördünüz, 300 görüntüleme yazıyor.
Ne olur ne olmaz diye göstereyim dedim arkadaşlar. Benim gibi birinin de abonesi 19 sa değil mi arkadaşlar? 300 görüntüleme yükselmeyebilir arkadaşlar. O sonradan yükseliyor. Bakın arkadaşlar, daha yeni 36.9 saatti. Şimdi 37.2 olmuş arkadaşlar. Bu yükselişi fark edebiliyorsunuzdur umarım. Arkadaşlar tekrardan sizlere teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Sizlere faydalı bir şey yapabildiysem ne mutlu bana. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok çok seviyorum dostlar. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.